Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün vereceğim tarif Adana yöresine ait karakuş tatlısı. Yoğurma kabımın içerisine 200 milimlik bardak ile 4 su bardağı un koydum. Çeyrek, şöyle bir unumu açayım. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı da eritilmiş tereyağı ilave ediyorum. Şimdi bu yağlı unlu karışımı birbirine iyice yedireceğiz. Unun her tarafında yağ yedirmemiz lazım. Bu şekilde yaparsak tatlımız kıyır kıyır çok daha lezzetli olacak. Evet, çok güzel oldu. Şimdi diğer malzemeleriyle birlikte güzel bir hamur hazırlayacağız. Un karışımını yoğurma kabımın içerisine aldım. Şimdi bunların içerisine şöyle yarım çay kaşığı tuzumu, bir yemek kaşığı sirke, elma, üzüm fark etmez ve bir adet yumurtamı ilave ediyorum. Şöyle bir paket kabartma tozumu, şimdilik bir bardak sütümü ilave ediyorum. Gerektikçe süt ilavesi yapacağım. Hamurumu mutfak şefinin yoğurma kabından kendi kabıma alıyorum. Yumuşaklığı şu şekilde olacak. Ele yapışmıyor kesinlikle. Ama gayet de yumuşak bir hamur oldu. Birazcık da şurada yoğurayım. Ve ben şimdi bunun üzerini örteceğim. En az bir saat kadar dinlendireceğim. Dinlenen hamurun açılması daha güzel olur. Hamurumuz dinlenirken ben şerbetini hazırlamak istiyorum. Bunun için 200 milimlik bardak ile 3 bardak toz şekerimi tencereye ilave edeceğim. 3 bardak da aynı bardak ölçüsüyle su ilave edeceğim. Şöyle hafif hafif karıştıralım. Şekerin bir miktarını eritelim. Şerbetimiz 6-7 dakikadır kaynıyor. Şöyle küçük bir nohut büyüklüğünde, belki daha da küçük bir limon tuzu atıyorum. Varsa evde şöyle bir dilim limon, taze limon da koyabilirsiniz. Limon tuzu eriyene kadar şöyle hafif hafif karıştıralım.
Şerbetimizin altını kapatıyorum. Tam 15 dakikadır kaynıyor. Gayet de güzel oldu kıvamı. Şimdi bunun da soğumasını bekleyeceğiz. İyice soğuduktan sonra kullanacağız. Hamurumuz tam 1 saat dinlendi. Şimdi bezelere ayıracağım hamurumuzu. Bezelere ayırdığım hamurun üzerini örtüp bir 15 dakika daha dinlenmeye alacağım. Bezelerimizi açmaya başlıyorum. Nişasta kullanıyorum sadece. Bu kadar açılması yeterli. Çok böyle baklava yufkası gibi incecik açmayacağız. Şimdi katlamasını gösteriyorum sizlere. Şöyle cevizleri yerleştiriyorum ara ara. Şimdi tekrar üzerini kapatıyorum. Şöyle tam ortalarından kestim arkadaşlar. Şimdi şu uçları da alıyorum. Şöyle uçları topluyoruz ve sıkıyoruz. İyice bastırdığınız zaman yapışıyor. Evet, bu şekilde karakuş tatlılarımızı hazırlayacağız.
Tavaya bolca sıvı yağ koydum ve tatlılarımızı kızartmaya başlıyorum. Çok güzel kızardı tatlılarımız ve direkt hemen şerbetin içine atıyorum. Şerbetin içerisinde çok fazla tutmuyoruz tatlılarımızı. Hemen çıkarıyorum. Bu tatlı arkadaşlar sıcak sıcak yenir. Çok bekletmeye gelmez. Ben tekrar tatlılarımı kızartmaya, açmaya devam edeceğim. Karakuş tatlımızın son şekli bu şekilde. Çok güzel bir tatlıdır. Dediğim gibi sıcak sıcak yenir. Ben bir tanesini şöyle açacağım. Göstereceğim size. Çıtır çıtır zaten sesi duyuyorsunuzdur. Hala şiresi akıyor. Bu şekilde arkadaşlar yapın, sevdiklerinizle paylaşın ve bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.